Arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar biraz geç olmuş. Bir, bir önceki maç oynuyorduk. Kayda almış yanlışlıkla tabletim. Sevgili tabletçiyim yanlışlıkla kayda almış. O yüzden bir daha başlattım. At! Gol! bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Aa, bitmiş maç. Ha, ben sonradan girdim ya. Doğru. Evet arkadaşlar, Ata da geldi. Hemen videoda olduğumuzu söyleyeyim.
Time for a shrimpy skirmish.
Hemen yazayım.
Let's go. Ready for battle. I do not come in peace.
Şu an İnşallah yarmıştır. Evet arkadaşlar, maça başladık bir daha. Şu an kayıtta değil mi? Evet, kayıtta şu an. Arkadaşlar bu maçı da kazanmayı ümit ediyoruz. Ama karşı takım çok güçlü. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Okulda derste ayarladık her şeyi. Tek sen mi varsın lan bu alem? Aa, öldüm lan. Abi tek sen var mısın? <laughs> Yaptırma. Son anda. Yürü. Yürü. At onu, ölme be. Ne yapıyorsun?
I bring you the gift of darkness. How dare you?
Arkadaşlar bravo ama ölmemiş. Evet. Ama yeter, adam işimizden geçti ya.
Have much fear.
Konuşmayı unutturdu.
Gloom and doom.
Ha sonunda.
We shall meet again.
Bravo. Hadi lan. Gol olsun.
Darkness.
Nasıl ya?
Nasıl gol atamadınız oğlum? Ya şu
I bring you the gift of darkness.
şey baş belası ya. Bunun baş belası abi. Abi git. Hadi. Arkadaşlar ya.
I bring you the gift of darkness.
Başlayacağım ya.
Hey, who ordered the shrimp?
Mike seçiyorum karşım. Göstereceğim onlara.
I do not come in peace.
Hadi Cengi. Arkadaşlar dört dakika olmuş ne ara. Ama olsun, sizin için bu değer. Siz like atıp abone olun.
Try my special candy.
Desteklerimizi gösterin. Biz size emek veriyoruz. Siz de like atıp abone olun. Arkadaşlarıma da işte yoruma bir şey yazın onlar için. Evet, maça başlıyoruz.
Who wants some T N T?
Olmadı ya. Şurada birisi var mı? Yok. Ben biraz öne çıkacağım. Çok iyiyim. Abi orada nasıl kaçtım aklım almıyor ya. Ata geri gel. Ata geri gel. Çıktı anda vur ata. Bravo ya. Çok güzel vurdun. Adam bitirecek seni burada. Küçük alana düşme. Hadi. Yüksel. Yük, yüklen. Ne yüksel ata. Ya! Oradan ultimi kullanır. Kullanılır.
Hayır hayır. Of ya. Bravo. Bu bir. Kaç. Kaç. Abi Dynamike oynuyorum diye ölüyorum da bunlar direkt benim yüzümden ölüyorlar. Ananı avradım. Hep ata ulti kullanırken ölüyoruz. Bitiyoruz yani. Aga be. Hemen başka bir karakter. Hemen başka bir karakter. Bir dakika. Arkadaşlar annemle kısa bir konuşma yaptım da. Sana mı savaşıyor mu diyelim. Sen Mike seç kardeşim. Ya Cengiz şimdi de yapma ya.
Powered up and ready to crush!
Frank mi oynayacağım?
Snack run!
Şarjım atayım. <laughs> Anlayan anladı kardeşim.
Woo! Pop and top!
Uuu, ataya bak. BABAPİRO. Gelsin gelsin. Ben şuraya geçeceğim. Genel olarak yavaşlamam kötü. Frank'le uzaktan oynamak da çok kötü ya. Şöyle şuraya gireceğim.
Enjoy it while
Abi gelin ama ya. İkiye bir attım orada. Abi bu ne ya?
Okay, challenge accepted.
Gel. Gel efendim gel. Gel.
Okay, challenge
Bu el yedirmek yok. Bu el bizimdir. Tezgah lan bu. Bırak atlasın. Gel. Gel gel madana soktum seni. Bravo. Çözmek geldi bana da. Onunu avradını ya. Oha adam çok iyi oynuyor sen.
Gelsene. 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 Hadi. Ananı ya.
Wanna fight the Fang? Woo! Pop and chop!
Hadi Cengiz hazır ver ya. Arkadaşlar Cengiz Han çıktı.